Lady. Lady. Bas Alice. Bak kızım buraya yavaş. Yavaş aferin. Yavaş kızım. Bak bakalım nerede. Ne yapıyorsun lan? Yavaş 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 bak anne fermada yavaş. Aferin kızım patronu mu yapmış? Haydi basın bakayım. Haydi. Hadi kızım. Aport. Bravo size. Neydi? Burada kızım burada burada burada. Bak burada hadi bakayım. Hani kızım hani kızım hani. Aferin lan sana telaşa bak. Gel burada. Bak burada burada burada. Lady. Burada kızım gel. Gel burada. Seni çaylak seni. Hani kızım bak burada gel. Lady. Lady. Bak burada. Lady. Al. Aha. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Gel. Getir. Getir. Getir kızım. Aferin ver. Ver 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 ver. Lady. Ama. Tamam kızım. Aferin benim kızıma. Tamam bırak. Aferin benim kızıma. Evet. Dakika bir gol bir. Alice Ferma. Lady Patrone. Lady Ferma.
Aport kızım. İkisini birden vurduk. Aport. Bravo. Bravo benim kızıma. Duble mi yaptı benim kızım? Aport getir kızım. Getir baba da gel. Getir kızım. Aferin benim kızıma. Dur be hayvanım, gitme aşağı. Getir. Gel. Gel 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 gel. Ver kızım. Ver. Aferin benim kızıma. Bak Lady Lady Lady. Lady. Git onu da al, ben yürümeyeyim hadi. Al kızım. Lady. Al. De de. Lady. Al. Al hadi. Aport kızım. Aport. Aport kızım. Hadi aport. Aport kızım orada. Al haydi. Haydi. Aport. Aport. Hadi oğlum, hadi kızım orada. Bundan. Hadi Lady. Alice bulun aşağıda kızım. Ulan yani indireceksiniz beni oraya. Evet orada aşağıda, bakın oraya. Hani aport. Aport. Getir kızım. Getir. Aport. Hani. Aport. Aferin kızıma benim. Aferin kızıma. Aport. Aferin. Alice. Alice. Aport. Hadi getir. Alice. Alice. Şşş, getir. Aport. Aport. Alice. Alice. Fesat. Getir kızım. Gel. Aferin. Bravo benim kızım. Gel. Gel bakayım. Gel. Alice. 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 Şşş. Alice. Alice. Lan. Alice. Aport. Gel buraya. Gel. Aferin kızıma benim. Ulan insan yavrusundan kuş kıskanır mı? Getir bakayım. Aferin kızım. Getir. Getir kızım. Gel. Aferin. Bravo benim kızıma. Bravo. Bak gördün mü? Lady buldu bunların ikisini birden he. Duble mi yaptık kızım? Bundan sonra kusura bakmayın, kapayacağım sizi. Lady'yi gezdireceğiz. Aferin. Bravo. Tamam. Yürü git bakalım. Bak Lady gitti.
Hadi kızım. Hadi. Hadi kızım. Hadi. Hadi. Bas kızım. Hadi. Hadi kızım. Hadi. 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 Hadi kızım. Hadi Alice. Hadi Alice. Hadi. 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 Aferin size be. Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi kızım. Nerede bu ya? Niye bu kadar uzak duruyor? Hadi. Uçtu mu yoksa? Şşt. Hadi. Şerefsiz ya. Bakar mısın ta nereye gitmiş?